Şimdi arkadaşlar dar sokaklara başlayacağız Zehra ile de. Bak Zehra dur. Çok güzel. Köşede ne var? Kaldırım. Bir karış yap bakalım. Ölç ellerini. Güzel ellerine bir ölç. <laughs> Ellerimizi tuttuk.
Oldu mu?
Bir karış bu.
Ay.
Ha. Şimdi nereye giriyorsak oraya tam kırdık. Döneceğiz. Bu dar yerlerde senin işine yarayacak. Kurtardı mı? Kurtardı. Anladık mı demek istediğimi?
Evet.
O bir karışı kurtardığın sürece bu köşende kurtaracak. Şimdi buradan da tekrar aşağıya yapalım. Sol sinyalini yak. Köşemizde ne var? Kaldırım değil mi?
Hı hı.
Gitsin gitsin. Bak ne var? Şu demir.
Hı hı.
Duba. Bir karışını bak. Bir karışı nasıl ölçüyorsun?
Hı.
Saçlarını eğ. <laughs> Tam kır.
<laughs> Oldu mu hocam?
Oldu. Heh. Kır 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 kır. Sonuna kadar kırdık. Yolumuzu bulduk. Açtık. Heh. Böyle. Hatta öyle bir istiyorum ki bunu sol elle yapacağız. Tamam mı?
Tek elle.
Tek elle. Evet, sol elle döndüreceksin direksiyonu.
Oo, tek el geldi.
Hayır, tam tersi daha seri olacak.
Hı.
Şimdi buradan da sağ yapalım. Bak ne var? Ağaç var değil mi sağımızda?
Tamam.
Aynamızı geçecek. Aynamızı geçiyor. Geçti değil mi?
Hı hı.
Biraz daha kaldırımı. Şimdi ne yapacağız? Tam.
Şimdi tam sağa kırdık.
Kır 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 kır. Gitsin. Toparladık. Devam. Şimdi buradan da tekrar sol. Sol sinyalini her zaman yak. Nereye giriyorsan oraya.
Hı.
Yerde ne var? Kaldırım.
Kaldırım var.
Hesap yap. Tek elle dönmeni istiyorum. Bunu bırak. Biraz daha geçir. Şimdi. Tam kır. Nasıl dönüyorduk? Ha, tam sonuna kadar. Köşen vurmayacak. Tamam mı? Toparladık. Açtık. Heh. Direksiyon sertleşiyor ya. O yüzden zor gibi geliyor. Şimdi buradan da tekrar sola yapacağız.
Hı hı.
Sol sinyalini yak Zehra. Şimdi burada da ne var? Arabanın köşesini geçecek.
Evet.
Neyi dönüyorsak. Bu araç olur, duvar olur, direk olur, ağaç olur. Tam kır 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 gitsin Zehra. Gitsin. Bu güzel ellerini aç. Heh. Gidelim. Şimdi şu ileriden ok var ya, sola doğru döneceğiz.
Hı hı.
Dönerken sol sinyalimizi her zaman yakacağız Zehra.
Hı hı.
Yolu bir göreceksin. Gelen giden var mı bakacağız. Tek yön ama yine de belli olmaz. Köşeni geçirdin. Kırdın. Güzel. Yolunu buldun. Açtıktan sonra gazı vereceğiz. Tamam mı? Şimdi el ayak koordine olamadığı için girmeden gaz verirsen direksiyon toparlaman zor olabilir.
Evet.
Yolunu bulsun araç. Ondan sonra gaz vermeye başlayacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Köy ağası gibi oturdu Zehra.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Ha, biraz öyle oldu. Şimdi buradan tekrar ileriden sola döneceğiz. Dar sokak. Bu yandan geçişleri nasıl anlayacaktık? Aynadan değil mi?
Evet, aynadan.
Şöyle bakıyorduk.
Evet.
Bir insan bir karış üç parmaktı.
<clears throat> Hı hı.
Onları hatırlıyorsun. Önden anlayamıyorsak hemen aynalardan yardım alacaktın.
Evet. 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 Buradan sol mu hocam?
Evet, sol sinyalini yaktın. Köşede ne var? Mantar, kaldırım, kır.
Şurada. Evet.
Tam kır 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 kır. Heh. Gitsin sonuna kadar duralım. Heh, kurtardı mı? Kurtardı. Heh. Orayı fazla geçirdim bir tık.
Hı.
Bir karıştan fazla oldu. 3 karış oldu.
Giderken değil mi?
Evet, ona dikkat et.
Ha, evet.
Şimdi buradan tekrar sol sinyalini yak.
Çünkü ben oradaki şeye göre baktım hocam. Orada bir şey çöp kovası vardı.
Heh.
Yani şimdi bak burası, anladık mı? Mantar, duba, ne varsa tam kırdın. Yolunu buldu. Süpersin bu. Şimdi bunu ister iki elle yap, ister çift elle. Nasıl kolayına geliyor?
Bu elim de böyle burada bir mayıştı kaldı.
Orada kaldı.
<laughs> Böyle bir kurudu.
Onun görevi yok şimdi. Ya dönemeçler aslında tek elle daha iyi ama yeni sürücülükte yavaş kaldığınız için destek istiyorsunuz. Onu sana bırakıyorum. O zamanla oluşacak. Birdenbire de sol ele yığılma yapmayın. O zamanla oluşacak inşallah. Şimdi buradan da bir sağa dönelim mi?
Dönelim.
Hep aynı yere yapmayalım ezber. Köşemizde ne var? Pick-up var değil mi? Pick-up'ın kasası var. Bir, kaldırımı geçtik. İki, ne var? Kasa.
Onu da mı geçeceğim?
Yani onu da geçeceksin. Neyi dönüyorsan. Heh.
Neye dönüyorsam tamam.
O araba olur, direk olur. Şimdi bak şöyle bir karış. Tam kırdın. Bu videonun da akşam izle ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın. Toparladık. Düz devam. Anladık mı? Bak oturuyor.
Tamam.
Yani neyi nerede yapman gerektiğini, neyi ne için yaptığını sorgularsan daha rahat oturacak.
Evet, yaptıkça oturuyor.
Şimdi buradan dönüş var mı? Var. Sağ sinyalini yak. Köşemizde ne var Zehra bir bak.
Araba var.
Kaldırım var.
Geçtik. Aa, araba kaldırım doğru.
Heh, heh. Kaldır. Şimdi tam kırdın. Kır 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 kır. Burası geniş zaten. Burada tutar. Bu benim dediğim bir karış yer dar alanlarda.
Tamam.
Zaten geniş yerde gelişi güzel gireceksiniz. Göreceksiniz yolu. Mesela şurada transit var ve karşıda siyah araba var. Duralım. Ha, sağa döneceğiz.
Buradan sağ mı?
Evet, action.
Tamam.
Nasıl dönersin?
Action hocam, action, evet.
Nasıl dönersin?
Bir saniye, bir saniye.
Bekle. Bir yola bir bak.
Şunlar bir geçsin. Tamam.
Bir uzağına duracağız. Köşen geçti. Çok gitme.
Şöyle.
Heh.
Çok mu gittim?
Şimdi burada bir duran araba var ya alanda. Şimdi tam kır, bir git arabanın nereye kadar gittiğini.
Evet.
Kurtarmazsa tekrar manevra yapacaksın. Gitsin, gitsin, gitsin. Biraz daha gitsin. Kurtarır mı? Kurtarmaz değil mi?
Kurtarmaz.
Çıtanı kurtarmadığın için alanda kurtarmaz. Şimdi tam tersi. R. Tam tersi. Ha, bak iki elinde görevi var değil mi? Bir tık geri gel, salsın araba. Tamam. Şimdi tam kır, öne al, kurtar. Köşen bir karış değil mi? Bak bir karış, buradan da tam kır. Kır, gaz vermeden. Heh. <laughs> Eller geç kaldı değil mi? Heh.
Evet, geç kaldı o yüzden ikisinin de.
Heh. O yüzden tam kır, ondan sonra gazını ver. Onu demek istiyorum.
Tamam.
Eline yön vermeden sakın ayağına komut verme.
Tamam.
Toparlamaya geç kalabilirsin. Şimdi buradan nasıl yapalım? Yukarı dönüş vermemiş, aşağıya veriyor. Sağ sinyalini yak. Ne var Zehra bu köşede? Araba. Bir ağaç var.
Araba var. Ama şu araba da var.
Ağaçtan sonra arabayı geçecek değil mi?
O arabaya geçecek değil mi?
Heh. Evet şimdi.
Tamam.
Tam kırdın. Dibine kadar bulduk. Toparladık. Devam. Anladık değil mi?
Evet.
Şimdi bunu ben söylemeden biraz yapmanı istiyorum.
Yine sağ mı yapıp?
Yok şimdi de şu geç sola yap.
Sol mu?
Ha, bir sağ bir sol yapalım. Ne var köşende söyle bana.
Araba var.
Heh.
Yolu gördün. Kır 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 seri. Heh. Gitsin. Ezan okunuyor. Devam. Anlıyoruz değil mi?
Evet hocam.
Şimdi dümdüz gidelim. Kayınvalidenin arka taraflarına biraz dolaşalım.
Hı. Buradan düz devam.
Düz devam. Ha, yol var. Aynen. Oradan arka sokağa gidelim. Oturdu değil mi? Bunu anladın ne demek istedim ki bahçeli evler gerçekten dar bir alan.
Evet hocam. Hı.
Bunu yaptığın zaman artık korkmayacaksın sokaklardan. Gelişli gidişli yol. Kimin sağ müsaitse böyle yerlerde de o yer verecek. Bir o verdi, bir sen verdin. Heh. Bekle. Beyaz ışığı yanıyorsa neydi? Geri geri geliyordu.
Evet, geri geri geliyor.
Duruyorduk. Ya da kendimize fark ettirmek için bir kornaya bıp yapıyorduk. Devam. Hadi bakalım buradan keseyim ben artık bu videoyu.